Evet arkadaşlar merhabalar. Hepinize Oyundamix kanalından selamlar. Bugün yine bir farklı korku oyunu oynayacağız. Ama e, burada farklı olan e, benim ilk V R e, oyun deneyimim olacak. Birlikte deneyimleyelim istedim. Oyunun ismi The Kitchen, Resident Evil serisinden kısa bir korku oyunu. Birlikte bakalım nasıl olacak. Haydi başlayalım o zaman. Evet. Görüntü net herhalde. Öncelikle çevremi bir anlamaya çalışıyorum. Ellerimiz bağlı ama oyunu başlatmadık henüz. Hadi bakalım. Yerde biri yatıyor. Biri ileri gidiyor galiba. Biraz burada. Ah. Çocuk be. Adam yaşıyor.
Clancy. What happened?
Hadi dostum çöz bizi.
Where the hell are we?
Vallahi ben de bilmiyorum nerede olduğumuzu. Ha. Bunda hiç iyi bir his yok. Bu arada gerçekten yanımda gibi adam ya. Yapmışlar yani. Ne arıyorsun? Aynen orada bıçak var. Onu al. Hadi. Hadi kimse gelmedi. Aha. Şöyle düşürdüm. Yanmayalım da burada. Evet şunu.
Your hands.
Aha arkada biri var. Arkada biri var.
Still.
Arkada bir biri var. Kadın var. Yes. Hayda hadi. Yes.
We gotta get the hell out of here.
Aynen orada işte arkada. Oğlum bir kız var. Allah.
Come on.
Yes. Arkanda. Of. Oha. Dur. Merhaba. Ben kaçmayacaktım. <laughs> Sadece o beni çözüyordu. Sakın. Allah. Allah. Allah kahretsin. Gerçek saplamış gibi oldu.
Vallahi anlıyorum ne yapıyor. Bunun dibinde yani şu an. Evet. Of. Hadi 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 hadi. Adam gitti. Adam gitti. Oh. Parçaladı. Bu anladım. Resident Evil başındaki bir kayıp gazeteci. Bu da onun kafası galiba. Benim dostum. Buraya mı geliyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Neler oluyor? Oh! Bu ne oluyor? Nerede bu? Allah. Hayır. Oh. Oh. Ya korkunçmuş ya. Oyunun gerçekten içinde gibiydik yani. Oh. Biraz o gerçekle arası bayağı farklı ya. Ee, değişik oldu yani. Buradan Resident Evil yediye geçebiliriz. Onun da V R oyununu aldım. <laughs> Onu da söylemiş olayım. Hani sararsa oradan devam edebiliriz. Bakalım. Bir sonraki oyunda o zaman görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.